Evet arkadaşlar, bakın şimdi Nike'den babamla Boyner'den işte ayakkabı aldık. Hiç açmadım neredeyse. Çıkmıyor ama. Şimdi size göstereceğim. Yani babam açıyor. Şöyle şimdi. Şöyle koyayım. Bakın, beğendiniz mi? Bence ben çok beğendim. Kaç numaraydı bakalım.
35 buçuk. 32 buçuk.
35 buçuk. Çok güzel.
32 buçuk ya.
Hatta giyeyim şimdi bakın. Giyiyorum şimdi. Giyiyorum. Şüpheli.
Yiyorum. Şöyle ya.
Şöyle. Bakın tam oluyor. Benim Ayaz diye bir tane okulda arkadaşım var. Onun aynısı. Onunki bir tek bağcıklı.
Kanka ben ne ara 2 like aldım?
Ya bana ne, bana ne. Bakın şimdi. Ya ne yapıyorsun? Şöyle. Çok beğendim. Az öncekini açsana.
11.
Şöyle, çok güzel. Çok sevdim.
Şaka gibi 11.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye.